Selamünaleyküm. Borsa Treni YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Trend takibi yapmaya devam ediyoruz. Şimdi sırada imalat kategorimiz var. İmalat kategorimiz oynatma listemiz içerisinde bulunuyor arkadaşlar. Oradan yine bu videonun güncel halini daha sonra tekrar izleyebilirsiniz. İlk hissemiz Özat D kodlu nedir arkadaşlar? Özata Denizcilik hissesi. Hemen incelemeye başlayacağız. Başlamadan önce yasal uyarımızı yapalım. Al, sat, tut, yatırım tavsiyesi kesinlikle vermiyoruz. Eğitim tadında bir video çekmeye çalışıyoruz. Kendi kararlarınızı kendiniz vermelisiniz. Kimsenin sizi yönlendirmesine de izin vermeyin arkadaşlar. Kendinizi geliştirin dedik ve hemen ne yapalım? Özata Denizcilik hissemizin grafiğini açtığımız zaman halka arz olduğu tarihteki fiyatı yüz on altıymış. Şu anda yüz yirmi dörtlerde, e, artık o günler biraz geride kalmış. E, belli bir süreden beri yükseliş içerisinde hissemiz. Yükselişe başladığı yerden bugüne kadar bakıyoruz. kırk dört gün içerisinde yüzde kırklık bir yükseliş göstermiş. Son zamanlarda da e, uzunca bir süreden beri iki üç haftadan beri hissemiz yatayda seyrediyor. Hissemizin yataydan kurtulabilmesi için ya yukarı gidecek ya da aşağıya gidecek. Yukarıya gittiğini nasıl anlayacağız arkadaşlar? Yukarıya gittiğini anlayabilmemiz için yüz yirmi dokuz T L'nin üstünde bir gün kapanışı yapması gerekiyor. Bunu yaptığı takdirde yukarı gideceğinin emaresi oluşmuş olacak. Eğer aşağıya gitmek isterse o zaman da yüz on yedi virgül elli seviyesinin altında bir gün kapanışı yapması gerekiyor arkadaşlar. Şimdilik hissemiz yatayda. Hemen ikinci hissemiz olan Orma'ya geçelim. Yani orman mahsulleri. Evet, hissemizin grafiğini şöyle bir küçülttük. Küçülttüğümüz zaman grafiğine bir bakıyoruz. Hissemiz bundan iki hafta kadar önce bir dip seviyesi daha oluşturmuş. yüz elli dörtlere kadar düşmüş. Ondan sonra yukarıya doğru tekrar yönelmiş. Hissemizdeki bu kesik mum çubukları bize hissemizin lot fiyatının çok az olduğunu gösteriyor arkadaşlar. Ee, çok fazla hareket hissemizde olmuyormuş. Olduğu zaman da bir anda yukarıya zıplıyor veya bir anda aşağıya düşebiliyor. Biraz risk var. Ee, ne yapabilir? Son sinyale bakıyoruz. Son sinyalimiz al sinyali. Burada mavi e, oku görüyorsunuz. Al sinyali belirmiş ve o sinyalden birkaç gün sonra da hissemiz yukarıya doğru gitmiş. Hatta bir kere de tavan yapmış. Yine hacimli yükseliş, ardından son seans günü tekrar aşağıya inmiş. Şu anda yön neresi? Yani hissemiz sürekli aşağıya doğru düşüyor olduğundan dolayı arkadaşlar e, halen risk var.
Yönümüz yukarı diyebilmek zor. Nasıl diyebiliriz? Bir önceki tepe noktasını geçmesi gerekir. Bir önceki tepe noktası yüz doksan yedi T L. Ne zaman yüz doksan yedi T L'nin üstünde bir gün kapanışı yaptı, o zaman yukarıya gitmeye devam etme ihtimali artacak arkadaşlar. Onun dışında halen aşağıya gitme riski bulunuyor. Orma, Orman Mahsulleri hissemizin. Dedik, Gıpta'ya geldik. Gıpta Kırtasiye hissemizin grafiğini açtık. Grafik bize ne söyleyecek? Hissemiz e, neler yapmış arkadaşlar? Bol bol yükselmiş, düşmüş, yükselmiş, düşmüş. Son zamanlarda da nasıl bir hareket içerisinde hemen söyleyelim. Geldik, çizgimizi aldık şöyle. Şöyle bir çizdik arkadaşlar. Gayet yerinde e, çalışıyor ve hissemiz işte bu hareketleri yaparaktan, bu zikzakları böyle çizerekten, küçük küçük yukarıya doğru tepeler oluşturaraktan ilerliyor. E, ve e, son sinyalimiz al sinyali olsa da hissemiz aşağıya doğru yönelecek gibi arkadaşlar, yönelişe geçmiş gibi. Aşağıdaki zemin çizgimizi bir de yukarıya koyalım, paralelini alalım. Şöyle koyduğumuzda arkadaşlar şöyle birleştirelim. E, hissemizin tekrar dediğimiz gibi aşağıya yönelme ve elli beş virgül kırk beşe kadar düşme riski bulunuyor şu anda. Dedik, bir sonraki hissemize geçelim. Neymiş? BVSAN, yani Bülbüloğlu Vinç. Bülbüloğlu Vinç hissemizin grafiğini de şöyle açtık. Açtığımız zaman ne görüyoruz? Böyle garip bir yapısı var. Hissemizin zemin noktasına baktığımızda iki hafta kadar önce bu zemini kırıp daha da aşağıya düştüğünü görüyoruz. Ama beş altı gün önce de tekrardan yukarı doğru kırmış ve eski kanal yapısının içerisine tekrardan dahil olmuş, girmiş arkadaşlar. Bundan sonra ne olabilir? Bundan sonra bakıyoruz. Ee, hissemiz son seans gününde kırmızı yakmış olsa da yüz on bir virgül kırk seviyesinde kapatmış. Bu seviye önemli bir seviye. Bunun altına biraz daha inecek olursa o zaman sat sinyali oluşur. Hissemizin düşüşü derinleşir. Ama son zamanların en yüksek, son beş on günün en yüksek seviyesi yüz on beş virgül doksan. İşte yüz on beş virgül doksanın üstünde ne zaman gün kapanışı yaparsa o zaman hissemiz artık yukarıya daha hızlı gidecek gibi bir emare oluşur arkadaşlar. E, dedik ve hemen bir sonraki hissemize geçiyoruz. Bir sonraki hissemiz de MEKAG. Yani Meka Global Makine hissesi. Şöyle bir küçülttük arkadaşlar. Ne görüyoruz? Hissemizde tamamen iki bin yirmi dört onuncu ayın başından itibaren bir yatay durumu söz konusu. Ufak tefek yukarı aşağıya yukarı aşağıya hareketler yapıyor.
Ama bu hareketlerin artık bitmesi için işte bu süre zarfındaki beş ay sanırım beş aylık süre zarfındaki en yüksek tepeyi bir aşması gerekiyor. En yüksek tepede kırk dokuz virgül seksen altı seviyesiymiş. Onun üstüne çıkmadan hani hissemizde böyle e, hızlı bir hareket görmek zor gibi arkadaşlar. Kendini tekrarlayan bir hisse konumuna düşmüş Meka Global Makine hissesi. Yani son e, se, e, sinyal nedir diye soracak olursanız son sinyalimiz arkadaşlar al sinyali ve hissemizin yönü halen yukarı. Dedik A Y S'e geldik. A Y S neymiş? A Y S Çelik Hasır hissesi. Bu hissede şöyle küçülttüğümüz zaman aldık elimize çizgiyi, şöyle bakıyoruz. Hani en cazip nokta neresi? Eğer hisse yedi virgül elli dokuzda da falan düşecek olursa burada bir caziplik oluşur. Hatta yedi virgül sıfır altılarda daha iyi bir caziplik oluşur. Ama şu anda bir caziplik var mı? Bu hissemizde de kesik mum çubuklarını görüyorsunuz. Bu da, bundan da ne mana çıkıyor? Lot sayısı az. İşte hızlı yükselebilir, hızlı da düşebilir. O hızdan kastımız neymiş hemen söyleyelim. otuz beş gün içerisinde yüzde seksen iki yapabilirmiş arkadaşlar bu hissemiz. Bundan bu manayı çıkartıyoruz. Bir diğer manada nedir? Hemen söyleyelim. otuz dört gün içerisinde de yüzde otuz yedi düşüş gösterebiliyormuş. Ve böyle bir durum, e, hızlı hareketler olan bir hisse. A Y S geçtik. Dogup yani Doğusan hissesine geldik. Doğusan hissesinde düşüş her dönem devam etmiş. Biz düşüşün bozulduğunu nereden anlıyoruz arkadaşlar? Bir önceki tepe noktasının üstünde bir gün kapanış yapabilmesi lazım. Denemiş. Ne zaman denemiş? Nisan'ın ikisinde denemiş ama olmamış arkadaşlar. Oraya dokunmuş, üstünde günü kapatamadan tekrar aşağıya inmiş. Hissemizin e, nereye inme riski bulunuyor? on iki virgül otuz altılara da inme riski bulunuyor. Zaten son sinyalimiz sat sinyaliymiş. Şu anda hissemiz tam yatayda, kararsız bir durumda arkadaşlar. Doğusan hissesi. Geldik T C K R C yani Kıraç Galvaniz hissemizin grafiğini açtık. Grafikte birkaç gün önce, on on beş gün önce bir al sinyali oluşmuş. Mart'ın yirmi beşinde o günden sonra yukarıya doğru gitmiş. Ama gittiği yerde bir duraksama dönemine girmiş. dört günden beri yatayda. kırk virgül altmış sekiz veya kırk virgül seksen iki seviyesinin üstünde bir gün kapanışı yapmazsa aşağıya yönelme riski bulunuyor hissemizin.
Dedik, Sanel'e geldik. Sanel hissemizin grafiğinde ne görüyoruz arkadaşlar? Küçülttük. Yine aynı hizada oluşturduğu işte bir, iki, üç, dört, beş, altı tane tepe var. yedinciyi oluşturmuş son seans gününde ee, ve zirve noktası iki üç önceki tepe noktasına tekabül ediyor. Bunun üstünde, yani yirmi yedi virgül seksen beş seviyesinin üstünde bugün bir gün kapanışı yaparsa biraz daha yukarıya doğru yönelmiş olacak. Ama fırsat nerede var arkadaşlar bu hissede? İşte bir dip noktası var. O dip noktası da aşağı yukarı yirmi bir virgül altmış yedi. yirmi bir virgül altmış yedilere tekrar gelecek olursa o zaman bir alım fırsatı oluşabilir. Şu anda öyle bir fırsat yok. Dedik, evet arkadaşlar, halen bizi izliyor olup da abone ol butonuna tıklamamış arkadaşlar varsa o butona tıklamalarını tavsiye ederiz. Farklı tarzda videolar çekmeye devam ediyoruz. Al sinyali sunan hisseleri e, direkt sizlerle paylaşıyoruz. Satış zamanı gelen hisseleri de sizlerle paylaşmaya çalışıyoruz. Portföyünüzden çıkartmanız gereken, çıkartmanız gerekebilecek hisseleri arkadaşlar sizlerle birlikte inceliyoruz. E, bu tarz videoları izlemek isterseniz kanalımıza abone olabilirsiniz. Katıl tarafındaki seviyelerimizi de bir incelemenizde fayda var. Videomuzu beğendiyseniz beğen linkine tıklarsanız seviniriz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bizimle kalın. Bu arada arkadaşlar Telegram'da da bir grubumuz var. Adı Borsa Treni. Telegram hesabınız varsa kesinlikle bizim yanımızda e, bize katılabilirsiniz. Grubumuza girebilirsiniz. Hoşça kalın.